Ay.
Enes o ses ne? <laughs>
<laughs>
Hosladı.
Ne yapıyorsun?
Burada bak burada.
Buradan ne çıkacak ortaya çok merak ediyorum ama rengi bir harika benim slime'ımın.
Gel Pamukcuğum gel.
Bakar mısın?
Ha.
İyi olmuş.
Enes'inki niye katı? Niye benimki hala ele yapışıyor?
Evet Enes'inki.
Hangi malzeme buna sebep oluyor?
Bir de boraks dök.
Döktüm zaten, olmuyor tatlım.
Boraks.
Hala elime yapışıyor, baksana.
Enes biraz köpüğü biraz daha sıkacaksın sen.
Şunu dökeyim.
O köpük yaptı Enes'inki biraz.
Bakabilir miyim kıvamına?
O kıvam
Legal bir hareketti.
Hı.
Hile yok.
Ya, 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 hayır. Hayır. Ama benim slime'ım bitiyor. Bak Enes. Hop.
Gel. Gel.
Wow.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Napoçunuz en iyisiniz. Bugünkü konumuz slime challenge.
Aa, o başka video değil miydi Enes?
Değil.
Aa tamam.
Bak.
Tabii ki ya, kandıramadım diyor. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bak. Şöyle bak bir.
Oraya bakma bakma. Bugün Enes'in de dediği gibi slime challenge yapacağız arkadaşlar. Yalnız şunu söyleyelim, biz bu slime challenge'ı ilk kez yapacağız.
Bakalım olacak mı?
Yaparken de seçeceğiz.
Çok stresli.
Olacak mı bilmiyoruz. Gerçekten hiç denemedik. Hiç bilmiyoruz. Birkaç tane malzeme aldık. Birkaç tane evden bir şeyler bulduk. Bakalım en çok bilgili bu konuda Enes.
Enes'in aklına uyduk.
Evet, en çok videoyu Enes izledi. <laughs> Evet, Enes çok heyecanlı. Hadi Enes otur bakalım.
Bakalım.
Arkadaşlar ilk malzememiz şöyle, sanırım bebek yağı bu arkadaşlar.
Hayır.
Bebek yağı. Ne bu Enes?
Hayır.
Ne?
Kolonya.
Oh.
Kolonya mı?
<laughs> Daha ne malzeme olduğunu bile bilmiyoruz.
Arkadaşlar kimse bilmiyor. Bu malzemeyi almak için şimdi bir oyun oynayacağız Enes.
<laughs> Koklayınca anladın mı ne olduğunu?
Hazır mısın? Sanki bebek yağı gibi bebeklerle ilgili bir şey arkadaşlar bu.
<laughs>
Tam bilemedim bunu. Evet, şimdi bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
Hakikaten şampuan mı bu?
Evet Enes, hazır mısın?
Onun ne olduğunu bir tek ben biliyorum.
Ne?
<laughs> Söylemeyeceğim.
Söyle!
Söylemeyeceğim.
Söyle!
Kime çıkarsa söylemeyeceğim.
Söyle!
Evet tamam.
Söyle! Söyle!
Şimdi anneden alırız onu. Şimdi oyun oynayacağız.
Kuş attı.
Evet, pamukçumuz da öttü. Şimdi ben
Pamuklu video çekmiştik.
birle, evet pamukla videomuzu da koyarız arkadaşlar. 1 ile 10 arasında aklımdan bir sayı tutacağım ve arkadaşlara göstereceğim Enes. Sen de bir sayı söyleyeceksin ve anneş de bir sayı söyleyecek. Hanginiz daha yakın bir sayı söylerse o kazanacak.
Ben arkadaşlar buradayım.
Arkadaşlar sayımız bu.
Bir tane ben.
Evet Enes, hangi sayıyı tuttun? Bana bir sayı söyle. Neyse en son Enes en son söylesin.
2.
2. 7.
2 dedi, 7 dedi. Arkadaşlar kim daha yakın?
Enes daha yakın, tuttuğumuz sayı 4'tü. Evet, bunu Enes kazandı. Sıradaki malzememiz bebek
Ben de istiyorum.
Ben istiyorum.
şampuanı arkadaşlar. Yani bunu slime'a katınca iyi mi olur kötü mü olur ben bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Şimdi bunu kazanmak için ikiniz de bir tekerleme söyleyeceksiniz.
Onun için mi yaşıyorsun?
Aa.
Bu tekerlemeyi hanginiz daha iyi söylerse ona vereceğim bunu. Arkadaşlar hazır mısınız? Enes hazır mısın?
Enes bence şu an hiç hazır değil.
Hazırım.
Enes çıldırdı.
<laughs>
Enes, söyleyeceğiniz tekerleme bildiğiniz bir tekerleme.
Ha? Ne?
Yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Bunu söyleyeceksiniz. Şimdi bekle.
Söyle bakalım.
Önce anne söylesin.
Hayır ben söyleyeyim.
Hayır, seni sona bıraktım.
Hayır ben, hayır ben, hayır ben.
Tamam, sen söyle hadi. Hızlı söylemen gerekiyor.
Sen saklasak mı saklamasak? Sen saklasak mı?
Arkadaşlar ne dedi? Enes ne dedi? Neyse Enes, sana birazdan bir daha döneceğiz. Anne bir söylesin bunu. Anne söyleyemiyor. <laughs> Efendim Pamuk?
Deniyorum. Yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Saklıyor muymuş, saklamıyormuş, ben anlamadım.
Söyledim. Hile yapmayın.
Hadi sen bir daha söyle. <laughs> Evet Enes. Yoğurdu tam sarımsaklayamadı. Sarımsakladı bir şey ama yoğurt muydu o bilmiyorum. Evet, bunu annemiz iyi söyledi değil mi?
Bunu ben kazandım.
Evet, bunu anneye veriyoruz. Bebek şampuanı. Daha malzememiz var Enes.
Alabilir miyim? İlk malzeme.
Evet.
Olamaz. Ellerime değmiş bile.
Pamuk. Evet arkadaşlar. Malzemelerimizi tamamladık. Enes birçoğunu kazandı. Bu kazanmasında Pamuk'un katkısı çok büyük arkadaşlar. Efendim? Evet, hile yaptın değil mi Pamuk?
Pamuk seni tebrik ediyor bence.
Seni gidi seni. Evet, şimdi slime yapmaya başlıyorlar arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak ortaya. Ben çok merak ediyorum. Hadi bakalım sonuç ne çıkacak.
Ne yapıyor bunlar ya?
Biz izleyelim, biz bulaşmayalım. Ne yapıyorlar bunlar Pamuk?
Bırak şuraya aksın kalanı.
Ha? Hadi arkadaşlar izliyoruz.
Zaten tek malzemem olduğu için <laughs> hemen slime jelimin üstüne.
Onu bekleseydin en son katardım belki.
Yok, hemen katmak istiyorum. Hemen katıyorum. <laughs> Çok mu komik?
Bence de komik.
Kendi işine bakar mısın lütfen? Ben slime'ımı yapmaya başladım.
Benim cicik.
Çok güzel kokuyor. <laughs>
Oha. Şuna bakar mısın?
Pamuk ne diyorsun? Ne diyorsun Pamuk?
Hepsini katma. Slime'ım Olabilirdi.
Dişi balonu.
Bence diğerini katma o zaman.
Evet. PAMUK.
Diğerini katma bence.
Enes hepsini kattı. Sen ne diyorsun bu konuda?
Ama slime'ım bozulabilir.
Buradan bana ekmek çıkmaz.
Ben de bilmiyorum. Çok merak ediyorum.
Sonra <laughs> sen bilirsin.
Bozulmaz.
Çılgın bunlar, çılgın.
Karışmıyorum o zaman.
Gel.
Sözüm onu bana kullandıracaktı değil mi? Hepsini boca etti slime'ı.
Hayır, kullanmaman için attı hepsini galiba.
O güzelliği.
Ne oldu, slime jelin yok oldu. <laughs> Benimki pembe slime olacak. Enes'in kırmızı. <laughs>
Ay yeşil de var içinde.
Evet, köpükten kullanabilirsiniz.
Hangi köpükten?
Bu köpükten ikiniz de kullanın.
Önce ben sıkacağım.
Köpük biraz daha çoğaltacaktır diye tahmin ediyoruz.
Gerçekten mi?
Değil mi Pamuk? Ha?
Ay.
Enes o ses ne? <laughs>
<laughs>
Fosladı.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun?
Burada bak burada.
Buradan ne çıkacak ortaya çok merak ediyorum ama rengi bir harika benim slime'ımın.
Gel Pamuk'cum gel.
Bakar mısın?
Ha, biraz Enes'e yardım edelim diyecektim. Enes foşlattı.
Enes bu işi sana bırakır mı canım?
Bir pamuk kulesi oldu. Çok yapma babacığım, bir karıştır, ihtiyacın olursa tekrar yaparsın.
Ben de istiyorum ondan.
Al.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Pamuk ne diyorsun bu konuda?
Yeterli mi acaba?
Ne yapıyorlar bunlar Pamuk?
Ay, tıraş köpüğünün kokusunu da çok severim.
Gel. Çık buraya.
Pamuk şunların içine dalarsa çok kötü olur yalnız.
Oo.
Enes benimkinin rengine bak.
İlginçleşti. Sen de iyice karıştır Enes. Simlerini mimlerini al. Oo, Enes'inki de güzel olmaya başladı.
Bak Anis benimkine bak.
Tabii ki.
Yaklaş. Gelin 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 arkadaşlar. Gelin gelin.
Evet arkadaşlar.
Gelin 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 gelin.
Ne çıkacak ortaya? Pamuk sence?
Rengine bayıldım ben bu slime'ın. Pofidik pofidik.
Evet Pamuk en güzel sensin ya. Sen üstüne alınma hani.
Enes seninki ne renk oluyor? Beyaz, kırmızı, azıcık da pembe. Ha?
Ben biraz daha taş köpüğü eklemek istiyorum.
Enes biraz şaheser.
Verir misin?
Enes biraz sana karıştırmada yardım etmek istiyorum babacığım.
Verebilirim.
Gel Pamuk'la beraber.
Babiş de slime'a katılıyor.
Çok sıkma. Çok sıkma. Çok sıkarsan bozulur.
Pamuğu uzak tut bence.
Pamuk dur bakalım orada biraz.
Ne duracağım be?
Pamuk gitti zaten arkadaşlar. Korktu.
Dur ben karıştırabilir miyim?
Dur simlerini yardım edeyim sana. Ondan sonra sen devam et.
Baba.
Köpüğü çok yapmışsın bize babacığım.
Dur şunu sıkabilir miyim?
Evet biraz ondan da sık. Ne olacaksa olsun artık.
<laughs> Bunlardan birer slime çıkacak mı arkadaşlar acaba?
Foşku foşku Enes, foşkulat foşkulat gitsin. <laughs> Tamam dur bakalım ne olacak, karıştıralım bir.
Ben başında.
Evet arkadaşlar.
Yeteri kadar sim yok mu sence slime'ında?
Yumurtamızı da kırdıktan sonra. Ne yumurtası ya?
Güzelliğe bak, güzelliğe.
Of of of, hakikaten güzel bir renk oldu Enes.
Oluyor mu gerçekten? Niye benimki toplamıyor?
Simlimli, bak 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 bak. Boraks atmadın da sen onda.
Ama seninki toplamış.
Boraks attı çünkü.
Allah Allah, ben de attım.
Tut bunu, tut bunu Enes, böyle ters tut, damlasın o biraz.
Niye arkadaşlar olmuyor? Enes'e yenilmek istemiyorum.
Evet. Gel slime'a gel abi. Slime'cı. Bak ablacım, bunu böyle alacaksın. Düşerse paranı iade yani.
Ben de böyle katacağım Enes gibi.
Bak düşmedi.
Ben döker misin?
Enes yoksa gözün mü kaldı slime'ımda?
Hayır, benimkinde sen kaldı mı?
Hiç de kalmadı.
Evet, çekişmeler devam ediyor.
Benimkinde hiç.
Birbirine atışmalar devam ediyor. Pamuk şaşkın bu konuda.
Acaba dokunsam mı?
Pamuk.
Ama daha yapışacak gibi duruyor.
Pamuk ne diyor? Pamuk.
Kız şu topu versene bana. Tövbe tövbe.
Pamuk.
Yapışıyor işte, beni kandırıyorsun.
Ha bak.
Bakayım eline, eline bakayım. Bak yapıştı kandırıkçı.
Yapıştı. Hepsi elinde kaldı Enes. <laughs>
Seninki yapışıyor mu bakabilir miyim? Sen kendikine dokun bakayım.
Bak.
Vallahi Enes'inki yapmış.
Onunki yapışmıyor. Niye benimki yapışıyor?
Vallahi adam yaptı arkadaşlar.
Bunun akıbeti krem mi?
Adam. Vallahi adam yaptı. Bak hiç yapışmıyor. Avuçluyor. Bırakıyor, yapışmıyor. Bakın arkadaşlar.
Yapıştı.
Biraz daha boraks kat o zaman sen de. Bu işin olayı boraksmış galiba arkadaşlar. Boraksı verir misin annesi? Şurada.
Al. Al tat.
Çok katma, bozulmasın babacığım.
Bozulabilir. Damla damla kat.
Birazcık daha, birazcık daha. Tamam, karıştır biraz.
Neyse, güzel olduğunu söyleyeyim. Enes'inki de güzel gözüküyor.
Evet, Enes'inki simli. Sen de yeşil simden kat anneş, bakalım nasıl olacak.
Aa, ben sim istemiyorum.
Yeşil sim güzel olur bence.
Sim istemiyorum. Elime sadece şeye katmıyorum.
Ha, pamuk.
Hile olmasın. Sadece elime sürüp slime'ı alacağım.
Ha, slime'a da katabilirsin.
Birazcık boraks dökeyim ya.
O senin hakkın zaten.
Benim değil ki. Enes kazandı hep
Ha, Enes
Boraks dökeyim biraz.
benimle.
kazanmıştı.
Hayır istemiyorum.
Pardon.
Benimkine karışma ya. Bozmaya mı çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Annemiz de bu kadar şeydir yani. Hile yapmaz yani arkadaşlar.
İyi, bu olmamış. Arkadaşlar. Aa!
Enes çok ilginç bir hamleyle suyu boca etti. <laughs> Arkadaşlar bu hamle.
Bence bu slime'ın işini bitirdi. Ben kazanacağım bence.
Evet, bu hamle Enes'e pahalıya mal olacak. Bakacağız ne olacak.
Gel Pamuk.
Gel kuzum. Gel. Gel. Arkadaşlar Pamuk geliyor. Gel. Çiçek kuş.
Pamuk gel senle slime yapalım tatlım.
Geldi.
Teşekkür ederim tatlım, almayayım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Pamuk'la biz eğleniyoruz. Eğleniyor mu Enes'le anne acaba?
Ben eğleniyorum.
Enes 30 değil biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Tamam, yeterli babacım, yeterli. Çok her yere sıçradı Enes de sim oldu artık. Enes bir sim adam.
Kokusu çok güzel, rengi çok güzel ama
İstersen gel de benimkini kokla bir de.
Oo, karıştır Enes, karıştır.
hala elime yapışıyor.
Benim hiç yapışmıyor. <laughs>
<laughs> Amanın bir facia olmasın lütfen. Aa, oldu galiba.
O olur.
İyi olmuş.
Enes'inki niye katı? Niye benimki hala ele yapışıyor?
Evet, Enes'inki.
Hangi malzeme buna sebep oluyor?
Bir de boraks dök.
Döktüm zaten, olmuyor tatlım.
Borak.
Hala elime yapışıyor, baksana.
Enes biraz köpüğü sık, biraz daha sıkacaksın sen.
Bunu dökeyim.
O köpük yaptı Enes'inki biraz.
Bakabilir miyim kıvamına?
O soğan muam yok bunda.
Bak.
Bakayım. Ama o da yapışıyor.
İyi değil mi? Ama iyi.
Çünkü sizin elleriniz yapışık çünkü.
Allah Allah.
Ben bir yıkayıp geleyim elimi.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Bir sonraki slime videosunda bu videonun en iyi slime yapanı bir malzeme avantajlı olsun. Evet.
Enes'inkinin rengi de bayağı ortaya çıktı.
Evet Enes çok güzel oldu. Simleri de çok güzel oldu. Pamuk sence? Hı? Sence kim diyorsun Pamukcuğum?
Bak akışı izle.
Bakın arkadaşlar, Enes'in eline yapışmıyor. Sanki kinetik kum gibi.
<gasps> Gelme Pamuk, gelme. Az önce bana gelseydin ya.
Evet Pamuk.
Şimdi niye geliyorsun?
Malzeme seçerken gitmedi anneye.
Akıyor anne.
Enes'in slime'dan azıcık alayım mı?
Hoppa.
Alayım mı?
Evet, slime karıştırmaca mı?
Ha.
Slime karıştırmaca mı?
Al şu kadar da kim sana.
Enes sen de bir parça anneninkinden al.
Ver.
Slime karıştırmaca.
Enes'in şuradaki borakslarından azıcık alalım.
Evet, yapışıyor mu arkadaşlar? İkinizinki de yapışmamaya başladı zannedersem ha?
Azıcık Enes'in döktüklerinden faydalanalım.
Hı, Pamuk?
Masada kalacağına slime'a faydası olsun, değil mi?
Aa, Pamuk ısırma. Enes ne yapıyor ya? Hamur mu yumuruyorsun Enes?
Aa, Enes parça gibi gözüküyor.
Vallahi Enes hiç yapışmıyor gibi.
Au. <laughs>
Olamaz.
Delinmeden açılması lazım.
Enes sen de yap bakalım. Evet, slime'lar karıştı. Sen de şöyle hamur açar gibi aç bakalım Enes. Şöyle yaydır. Heh, heh. Evet, bir börek aç bize. Evet arkadaşlar, Allah, böreklerinizi neli istersiniz?
Açılıyor.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Renge bakın. İlk kez slime yapan birine göre gayet güzel. Hey, slime'ımı alma.
<laughs>
Ucundan ucundan alıyor slime'ımı ya.
Slime challenge'da her şey mübah arkadaşlar.
Hiç de değil.
Değil mi Enes? Legal bir hareketti.
Hı?
Hile yok.
Ya, hayır. Hayır. Ama benim slime'ım bitiyor.
Evet anne, senin slime'ın küçüldü mü acaba ya?
Baksana. Kuş kadar
Allah.
Bu yüzden.
kaldı.
Aa Enes seninkiler nasıl büyüdü öyle?
Niye orası pembe, bu taraf kırmızı? Bunu arkadaşlara açıklar mısın lütfen?
Çünkü seninkinden alayım.
Evet
Ama benimki daha çok simli seninkinden.
bizde saklama hile hurda yok. Aldıysak aldık deriz arkadaşlar.
Şıklatıyorum bak.
Şıkır şıkır sesler geliyor Enes.
Seninki şıklıyor.
Şıkır şıkır ses gelmesi için ne yaptın slime'ına?
Bilmiyoruz.
Sevgini mi kattın?
Hı?
Hı?
Hı hı.
Evet.
<laughs> W W W.
Hadi yırtılma.
<laughs> Arkadaşlar kim daha çok eğleniyor sizce? <laughs> Bu arada yorumlarınızı bekliyorum.
<laughs> Tabii ki ben.
<laughs>
Karıştı, hayır.
Olamaz.
Dur slime'ımı kurtarayım seni.
Slime'lar karıştı.
Nasıl
Ama
Gel sen değerlendirin babiş.
karışık slime?
tam arkadaşlara diyordum biliyor musun? Bir dokunalım mı? Arkadaşlar ne diyorsunuz?
Pamuksuz dokun.
İşin açığını söyleyeyim arkadaşlar. Ben hiç slime oynamayı sevmem. Ama bir dokunsam merak ettim hangisi daha iyi oldu diye oy vermek adına.
Bak.
Enes bir parmak geçirdi slime'a. Evet, Enes'in üstü de slime'landı. Slime Enes oldu.
Babişin de yüzü sim, gözleri sim.
Aman tanrım. Sim patlattık <laughs> arkadaşlar. Simin kapağını patlattık maalesef. Simli olduk. Pamuk sen de sim oldun mu?
Neyse ben bu kadar bile yapabileceğime umut vermiyordum.
Evet, hadi gelin arkadaşlar Pamuk.
Bence. Oynadıkça daha da güzelleşiyor.
Ay dikkat et, üstüme gelecek kız.
Pamuk bir dokunalım mı?
Dur toplayayım da öyle dokun.
Yapıştı. Olmamış bununki arkadaşlar, bakın yapıştı.
Bir de benimkine dokun.
Hiç de değil. Bak böyle dokunacaksın.
Evet.
Heh.
Dokunmayayım. Aa.
Bir de benimkine dokun.
Evet. Biraz boraks istiyor seninki.
Hiç de değil.
Gerçekten.
Ben bunun kıvamını çok sevdim.
Bak benim kuru elim kremli değil ya, o yüzden galiba.
Bir de benimkine dokun. Bir de
Katmak.
Evet.
benimkine dokun.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Bir de benim.
Enes'inkine dokunuyoruz. Dokundum. Bir şey yok elimde. Bir şey yok. Arkadaşlar hiçbir şey gelmiyor.
Tamam, yapışmasından öte pofidikleri nasıl?
Arkadaşlar budur ya.
Gerçekten mi?
Ana. Yani azıcık bir şey kaldı ama o kadar olur yani. Adam yapmış yani.
Ya ver ama.
Vallahi yapmış.
Almıyorum be, ben sen miyim alayım?
Enes, slime'ınla elimdekileri de aldırtırabilir misin?
Kötü ben alayım mı?
Yok, seninki yapışıyor.
Ver ver.
Seninki olmamış. Biraz boraks katarsan olur. Aldır. Ha, aldır şunları da aldır babacığım.
Atmayacağım.
Şunları da babacığım. Evet bakın arkadaşlar, adeta slime topluyor.
Bakın.
Hop.
Reklam kokan hareketler bunlar, lütfen arkadaşları etkileme.
Gördünüz mü?
Tamam, sana bir boraks ekleme
İstemiyorum ya boraks. Ben slime'ımla böyle mutluyum.
istemiyoruz. Benim slime'ım olmasın diyor. Yani ben şuraya koyayım arkadaşlar.
Gayet de oldu bakın.
Ben şuraya koyayım, kullanırsa kullanır artık bence.
Siz söyleyin hangisi olmuş.
Evet, kalp yaptı bu arada. Anam balon oldu.
<laughs>
Ne oldu Enes bu?
Enes gerçekten seninkini komple elime aldım. Elimde hiç slime kalmadı. Şunu da al. Bakın slime'lar da çok rahat topluyor.
Patlatayım bir yap.
Bak. Patlat.
Patlatayım. <laughs> Oldu.
Evet Enes, seninki güzel koksun diye senin parfümünden getirdim.
Enes'inki de çok güzel kokuyordu.
Karıştır bir de altını üstünü çevir. Çevir çevir çevir. Bir de oraya sıkayım birazcık. Şimdi karıştır bakalım nasıl kokacak.
Bak.
Annesi kalp yaptın. Del Enes, del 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 del. Allah! Annesinki yapışıyor.
Biraz alabilir miyim?
Neden alacaksın?
Yapışıyor Enes, alma, seninki daha iyi.
Var zaten.
Enes boraks atsana.
Atmayacağım.
At at kız.
Ama ben böyle sevdim.
Annesi biraz yapış yapış seviyor. Enes bak muhteşem oynuyor. Elinde hiç slime yok. Göster Enes elini. İki elinde göster. İki elinde de hiç slime yok arkadaşlar. Gerçekten Enes'inki 10 numara 5 yıldız. Tabii bu biraz yapış yapış mı seviyorsunuz? Yoksa hiç elime gelmesin oynayayım onunla mı seviyorsunuz? Onunla alakalı. Ama Enes'in slime'ı 10 numara 5 yıldız oldu. Bence ben yapışmamasını tercih ederim çünkü.
Enes'inki büyük, benimki küçük bir slime.
Aç şöyle hamur aç Enes. Arkadaşlar slime challenge'ın kazananı kim?
Getir sen.
Siz yorumlara yazın. Bence Enes gibi geliyor. Tabii herkes farklı yorumlayabilir.
Bence de.
Benim gözümde slime challenge'ın başarılısı Enes ama iki slime de oldu arkadaşlar. İlk denememizde gerçekten daha önce hiç yapmadık.
Bence ikimiz de kazandık bu.
Çok video izledik.
Şıklatmak için şöyle bir açacaksın. Slime'ı şöyle bir aşağı doğru akacak. Hop. Böyle yapacaksın.
Slime dersleri bir.
Sen paraşüt yaptırmayı dener misin benimkini?
Deneyelim. Al. Seninki de güzelmiş. Yani sıcacık. Benim slime'ım buz gibi, onunki sıcacık.
Hı hı.
Enes'inki gerçekten güzel oldu.
Niye?
Baksana slime, bak bak bak. Simli mimli. Simli bolca boca etti ama. Oo Enes bak bak bak, seninki kopmuyor.
Kalp. Gerçekten bir kalp oldu.
Enes'inki kopmadı arkadaşlar.
Bak.
Of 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 of.
Harika. Tamam, slime'ları değiştik nasıl olsa bu benim <laughs> olabilir.
Hayır. Bu senin.
Sadece biraz kullanmana izin verdim anneciğim de.
Biraz kullanmaya sadece izin verdim.
Evet. Anniş Enes'in slime'ını.
Size kalp yaparak Bu videoyu kapatıyoruz.
Arkadaşlar bu slime videomuz böyleydi.
Bekle. Bir verir misin? Uzatır mısın şunu?
Bizce başarılı oldu.
Şunu uzatır mısın?
Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Dök. Dök onu.
Bir sonraki slime videosunda daha çok malzemeli olacak.
Ver biraz daha.
Çünkü başarılı olduk.
Görüşürüz.
Evet, gördüğünüz gibi bir sonraki slime videosunda Enes avantajlı konumda şu anda. Çünkü bu slime videosunun kazananı Enes olarak ilan ediyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Enes slime'ını kaldır arkadaşlara.
Hoşça kalın. Hoşça kal de artık.
Elveda de.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın sakın ha.